Veli ile Kazım arasında 13 metre, Selami ile Kazım arasında 20 metre uzaklık var. Şimdi bu tip sorularda bir nolu üçgen ve iki nolu üçgene bakacağız. Bir nolu üçgene baktığımızda x'in alacağı değerler aralığını hesaplayabiliriz. 8'den 6'yı çıkarın 2 küçüktür x. 8'den 6'yı toplayın 14 oldu. Çünkü bir üçgenin çizilebilmesi için herhangi iki kenarın toplamı üçüncü kenardan büyük olmalı. Herhangi iki kenarın farkı ise üçüncü kenardan küçük olmalı arkadaşlar. İki nolu üçgene baktığımızda x'in alacağı değerler aralığını yine hesaplayabiliriz. 20'den 13'ü çıkaralım hızlı bir şekilde, kısa yoldan kaçalım. 7, 20 ile 13'ü toplayalım. 33 metre yaptı. Tabii bu kenar her iki üçgenin de ortak kenarı. Her iki üçgenin de ortak kenarı. Böyle durumlarda, böyle sorularda kesişim alıyoruz. Kesişimi biliyorsunuz. Kümeler konusunda 7. sınıfta öğrendiniz. Ortak elemanların yazıldığı küme demek kesişim. Şimdi bu aralıkta ve bu aralıkta ortak olan elemanları kısa yoldan nasıl alacağım bakın. Küçüklerin büyüğünü alacağım. 7 küçüktür x. Büyüklerin de küçüğünü alacağım. 14 yaptık. Demek ki Veli ile Selami arasındaki uzaklık en fazla kaç olabilir arkadaşlar? En fazla, en fazla, en fazla Veli ile Selami arasındaki uzaklık 13 metre olur tam sayı olarak. En az ise Veli ile Selami arasındaki uzaklığın en küçük değeri ise kaç metre olabilir arkadaşlar? 8 metre. Pardon. Evet, 8 metre. Stop, çekim bitti.